Türk Telekom'a kayıtlı internet şifrenizi ve kullanıcı adınızı nasıl değiştirebilirsiniz? Bu videoda bu soruya yanıt vermeye çalışacağız. Türk Telekom modem arayüzüne giriş yapmak için 192.168.1.1 IP adresini kullanmalısınız. Telefonunuzdan veya bilgisayarınızdan tarayıcıyı açın ve adres çubuğuna bu vermiş olduğumuz rakamı yazıp Enter tuşuna tıklayın. Açılan sayfada sizden bir kullanıcı adı ve şifre isteyecektir. Kullanıcı adına admin, şifre kısmına TTNet veya Türk Telekom yazarak giriş yapın. Karşınıza gelen sayfada bağlantı durumu sekmesine tıklayın ve daha sonra kablosuz butonuna tıklayarak devam edin. Ve açılan sayfada kullanıcı adı bilgilerinizi ve şifrelerinizi görüntüleyebilirsiniz. Burada üzerlerine tıklayıp yeni kullanıcı adı ve şifrenizi belirledikten sonra kaydet butonuna tıklamanız halinde belirtmiş olduğunuz bilgiler kaydolacak ve işleminiz bu şekilde sonlanmış olacaktır. Şifre güvenliği için WPA2 PSK seçeneğini seçin. İşlem bu kadar basit. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.